Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Çok uzun süredir kanala video atmıyorum. Sizleri ihmal ettiğimin farkındayım. Lütfen kusura bakmayın. Kanalımı yeni takip eden arkadaşlarım ya da benim videolarımı ilk defa izleyecek arkadaşların bilmesi için söylüyorum. Ben Amerika Internship programı ile geldim ve şu an stajımın 6. ayındayım. Programım Work and Travel'a nazaran daha uzun olduğu için birkaç aşamadan oluşmakta. Sizlerin bir adet training planı oluşturuluyor siz Türkiye'deyken Amerika'ya gelmeden önce ve bu training planına göre de stajınız ilerliyor. Yani örnek veriyorum, stajınıza Miami'de bir otelde runner olarak başladıysanız program sonuna kadar runner olarak devam etmiyorsunuz. Zaten sizin programa başlamış olduğunuz konum sizin dil ve mesleki tecrübenize bağlı olarak belirlenip training planınız bunun üzerine hazırlanıp daha sonrasında sizleri nasıl eğitebilirler, nasıl geliştirebilirler, neleri nasıl öğreteceklerine karar verdikten sonra hazırladıkları training planıyla staja başlar başlamaz bir lise gibi, bir üniversite gibi düşünün. Bunların müfredatlarını tek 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 uygulayarak program sonunda da sizlere eğer gerekli donanımlara geldiyseniz yöneticilik veriyorlar. Yani bu genelde supervisor'lık oluyor. Daha öncesinde bu programa gelen abilerim, ablalarım olduysa kendileri zaten bunu deneyimlemişlerdir. Videoyu izlediklerinde de "Aa bak, çocuk hakikaten doğru söylüyor, biz bunları yaşadık" derler. Lakin onlar bunun videosunu çekip paylaşmamışlar sizlerle. Ben çekip paylaşıyorum. Stajımın 6. ayında olduğunu söylemiştim sizlere ve uzun süredir ailemi, sevdiklerimi, arkadaşlarımı, yemeğimi ve kendi yer yatağımı görmüyorum ve çok da özledim. Stajımın 4. ayındayken Türkiye'ye gidebilir miyim acaba, ailemi görsem nasıl olur fikirler oluşmaya başladı kafamda ve bunu müdürümle paylaştım. Şu an Mart ayındayız ve ben bu planı yaptığımda sanırım Aralık ya da Ocak ayı falandı. Dedim kendisine, ben dedim Mart ayında bir Türkiye'ye gitsem gelsem nasıl olur, izin verir misiniz dedim. Kendileri de Mart ayında hani çok slow bir sezon geçecek. Bu yüzden dolayı hani izin vermemizde problem yok. Dilersen gidebilirsin dediler. Bundan sonrasında şirketimle görüştüm. Aradım. Ben Ankara Ozman ile bu programa katıldım. Dedim danışmanım ablacığım merhabalar. Ben hani Türkiye'ye gelmeyi düşünüyorum. Bu süreçte neler yapmam gerekiyor? O dedi ki ilk önce bir sponsorunla görüş. İzin verecekler mi vermeyecekler mi bir öğrendi. Daha sonrasında benim sponsorum Wise, Wise Foundation. Kendileriyle görüştüm. Dedim ki nasıl bir süreç bekliyor? Türkiye'ye tatile gitmek istersem, ailemi ziyarete gitmek istersem neler yapmam gerekiyor? Bunları sordum. Kendileri bir A4 kağıdında şey gönderdiler, böyle tek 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 yapmam gerekenleri gönderdiler. Yapmamız gereken birinci şey otel müdürünüzden ya da insan kaynaklarınızdan sizin programınızın başarılı bir şekilde devam ettiğini belirten bir mektup yazmaları gerekiyor. Bu mektubu hani kaşe ve mühür de basacaklar, imzasını da atacaklar. Daha sonrasında DS 2019 formunuzu da şey yapacaksınız, bir zarfa koyacaksınız. Bu mektubu da bir zarfa koyacaksınız ve sponsorunuz size bir adres atıyor. O adrese Buradaki FedEx var, işte UPS kargo ya da bir de devletin kendi şeyi var. Böyle bizim PTT gibi Postal Office'i var. Ya da oradan gönderebilirsiniz. FedEx en güvenlisi ve en hızlı şekilde gidiyor. Bir tık pahalı ama ben şeyle göndermiştim. Buranın Postal Office'iyle göndermiştim. Yaklaşık 3 dolara mı 4 dolara mı ne gönderdiler ve 5 gün sonra da sponsorumun eline ulaştı bu belgeler. Arkadaşlar, sponsorunuz bu DS 2019 formunuzun sağ alt köşesinde programınızın başarılı bir şekilde devam ettiğini gösteren bir kısım var. Oraya kaşe, mühür, bir de imza atıyorlar. Tarihte yazıyorlar. Diyor ki, örnek veriyorum, ben izni Mart'ın 14'ünden 30'una kadar, yani 2 haftalık bir izin istemiştim. Ve stajınız boyunca totalde 4 hafta, yani 1 aylık izin kullanma hakkınız var yurt dışında. Bu imzayı atıp bana geri gönderdiler ve ne anlatacağımı unuttum size ya. Konuyu nereye bağlayacaktım ben? Bunu bana 2 gün içinde gönderdiler. Şunu söyleyecektim sizlere. Buraları kesmeyeceğim bu arada. Bu videonun doğal bir şekilde devam etmesini istiyorum. Sponsoruma ben ilk mail attığımda, yani Türkiye'ye gidebilir miyim iznini istediğimde bana şey demişlerdi. Bu A4 kağıdı gönderdiler ya, yapmamız gereken şeylerin listesinin oldu. Bütün evraklarını minimum 3 hafta öncesinde bizim Georgia'da bulunan ofisimize gönderin. Biz gerekli yerleri dolduralım ve size geri gönderelim ki Türkiye'den Amerika'ya yeniden giriş yapacağınız süreçte gümrük kısımlarında, pasaport kontrolünde falan problem yaşamayın. Ve ben bu işlemleri Şubat ayının sonunda tamamladım. Yani ben Mart 15'te izne çıkmıştım ve yani Mart 1'de falan bütün evraklarım tamamdı. Yeni DS formum geldi. Benim sponsorum benden 25 dolar şey ücreti istemişti. FedEx kargo ile geri gönderecekleri için ödeme istemişti. Onu da çek olarak koydum araya. Yani hangi bankayla çalışıyorsanız, Bank of America'da, People's United Bank gibi, gidip oraya diyorsunuz ki ben 25 dolarlık bir çek istiyorum. O çeki alıyorsunuz, zarfın araya koyup gönderiyorsunuz. Ya bir maksimum 10 günlük bir işleminiz var. Bu süreçte evrak işlerinizi tamamlayıp ülkenize tatile gidebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ince bir şey var. Acentam mesela bana şey demişti. Eğer Türkiye'ye gelmek istiyorsan ve sponsorun sana neden Türkiye'ye gitmek istiyorsun diye soracak olursa bir bahane bul. Yani şey demeyin, tatile gideceğim. Yani stajdasın, ne tatil hemşerim diyebilirler. Ya benim zaten diş problemlerim vardı bir tık, biliyorsunuz Amerika'da sağlık sistemi çok pahalı. Diş her şeyden daha çok pahalı. Yani ben şey demiştim, diş randevum bulunmakta, diş teli taktırmaya gideceğim demiştim. Yani diş teli taktırmadım, dolgu yaptırdım ama hani diş teli taktırmaya gideceğim demiştim. Hani olur da böyle bir bahane sunacak olursanız ve gerçekten dişçiye gidecek olursanız da gittiğinize dair dişçiden ne bileyim bir randevu kağıdı, bir makbuz vesaire alın, yanınızda dursun arkadaşlar.
Çok konuştum, hızlı konuştum, bir tık yoruldum. Daha sonrasında 14-13 Mart'ta benim uçuşum vardı. Boston'dan Konya'ya uçtum. Yine valizim kayboldu. Benim bu havacılık sektöründe pek şansım yaver gitmiyor. İstanbul'a indim. Yani Boston Logan International Airport'tan bindim. İstanbul Yeni Havaalanı'nda indiğim zaman valizim gelmedi. 14 günlük tatilim boyunca da valizimi asla kullanamadım. Son bir gün kala valizim geldi. Açmadan geri getirdim. Lanet gitsin. Yani Türkiye'ye iner inmez, yani Türkiye'den totalde bir 6 ay ayrı kalmışlığım vardı ve ben bıraktım, Türkiye gibi değildi. Hani Ramiz Karaeski Ezel dizisinde şey diyor ya balıkçıya, balıkçı buna diyor ya dışarıda mıydın dayı diyor. O da diyor ya içerideydim yani diyor ya. Yani içerideydim arkadaşlar. Lan 40 senede bu kadar mı değişir bir İstanbul? Yani 6 ayda bu kadar mı değişir? Yani zaten biliyorsun havaalanları çok pahalı yerlerdir. Yani ben İstanbul'dan Miami'ye uçmuştum staj başlarken ve bir simit 11 TL'ydi. Şimdi 50 TL'ye yakın. Yani daha sonra ben Konyalıyım, memleketime gittim. Yani yemek yiyorsunuz. Ben üniversite döneminde Necmettin Erbakan Üniversitesi'nden mezunum. Biz Donas'ta döner yerdik 3 arkadaş. Yani 3 döner kaç para? 30-35 lira falandı. 3 tane döneri alıyorduk. Büyük böyle Adana usulü yok, Hatay usulü döneri. Aga şimdi gittik 100 lira yakın para ödedik. Lan dedim yani döner ya hani döner. Döner yani bu. Ne kadar pahalı olabilir ki? Yani Allah ülkemizin ve yani vatandaşlarımızın yar ve yardımcısı olsun. Tamam biz burada dolar kazanıyoruz. Oraya götürüp TL olarak harcıyoruz. Ama ben bunun Reels videosunu da çekmiştim. Artık Türkiye'de değil TL'nin, doların bile bir alım gücü bulunmamakta. Yani kendi ülkem adına gözlemlerim gerçekten zor zamanlar geçiriyor. Gerçekten hani halkımızın, vatandaşlarımızın ve hali vakti yerinde olmayan insanların Allah yar ve yardımcısı olsun. Daha sonrasında hani 14 günlük bir tatil sürecim oldu. İşte sağlık problemlerim vardı. Onları da hallettim. Benim tekrar uçuşum Boston'aydı. İstanbul'dan Boston'aydı. İstanbul'a girdim işte. Benim tek şüphem şuydu. Yani önemli olan Amerika'dan Türkiye'ye gelmek değil, Türkiye'den yeniden Amerika'ya dönmek. Çünkü sizlerin bir 2 yıl kuralı bulunmakta arkadaşlar. Bu 2 yıl kuralı hani bu programa yeniden başvuracak arkadaşların bilmesini isterim. Program süreniz 1 sene ve 1 sene bittikten sonra Türkiye'ye geri dönecek olursanız 2 sene boyunca Türkiye'de kalmanız lazım. Amerika'ya yeniden geri dönemezsiniz. Bundan dolayı hani benim pasaportumda 2 yıl kuralı vardı. 2 years rules diye yazıyor böyle. Hani şeyim de var artık, DS formunda iznim de var. Çünkü yani Amerika'ya dönmek için buna ihtiyacım var. Ama ya insanın ufak da bir şüphesi var. Ulan gideceğiz işte ya gümrükte geçirmezlerse ya 2 yıl kuralını bahane ederlerse bitti. Hani intihar sebebi. Yani ben çok takarım bunu. Ulan hani bok mu vardı da gittin Konya, 6 ay daha bekleseydin derdim. Çünkü tamam burada gül gibi bir hayat yaşamıyoruz ama bulunduğum şartların daha üstünde bir hayat yaşıyoruz.
Aga neyse geldim İstanbul yeni havaalanına, şeydeyiz. Check-in yaptıracağımız yerdeyiz. Verdim pasaportu. Dediler DS formunuza da bakabilir miyiz? Bir bayan vardı. Dedi ki sizin dedi 2 yıl kuralınız var dedi. Türkiye'ye dönmüşsünüz dedi. Bu kuraldan ötürü dedi şey yapamazsınız. Amerika'ya yeniden uçamazsınız. Dedim nasıl? Nasıl? Kafayı yiyeceğim ama, tamam mı? Vallahi kafayı yiyeceğim. Dedi ki dönemezsin. Dedim nasıl dönemezsiniz? Ya bakın dedim benim hani bu benim DS 2019 formum. Bakın dedim sağ alt köşede de programın başarılı bir şekilde devam ettiğini ve bu sürecin Ekim ayına kadar yani Ekim ayına kadar olan etapta benim Türkiye'ye bu izin kağıdıyla, yani izin kısmının imzalandığı için giriş çıkış yapabilme hakkım var. İşte gittiler orada onların supervisorları vardı. Görüştüler görüştüler. Tamam dediler Selçuk Bey, yani kusura bakmayın buyurun geçebilirsiniz. Abi neyse süper şey yaptık. Check-in'imizi yaptırdık. Bagajımızı verdik bantlara. Artık <laughs> kafamda ikinci soru var. Ulan diyorum valizi verdik de valiz Amerika'ya ulaşacak mı? Yani çünkü gerçekten bakın gerçekten benim havacılık sektöründe yani bahtım gülmedi abi. Ne zaman bir uçağa binsem net bir şekilde valizim kayboldu. Hani geliyor 20 gün sonra geliyor da 20 gün sonra gelen valizim ben yani anladınız siz. İşte neyse çok şükür uçağıma bindim. 9-10 saatlik bir uçuşun ardından Logan International Airport'a indim arkadaşlar. Orada yine Konyalı bir arkadaşım vardı. Onlara da büyük bir paket etli ekmek getirmiştim. Onu bir güzel afiyetle yedik. Daha sonrasında ben staj yerim olan Kennebunkport, Maine'e geri döndüm ve şu an stajıma başarılı bir şekilde devam ediyorum. Esasında ben bu videoyu Konya'dayken çekecektim, paylaşacaktım. Bu riski göze almak istemedim. Dedim ki ulan dedim sen bu videoyu çekeceksin, sen bu videoyu paylaşacaksın. Ama dedim ya havaalanında seni 2 yıl kuralından dolayı Amerika'ya almazlarsa çok büyük kötü olursun. Dedim böyle bir riske girmeye gerek yok arkadaşlar. Çok şükür Amerika'ya yeniden giriş yapabildim. Şimdi sizlere bu videoyu çekmemin amacı staja gelecek arkadaşlarımızın ya da şu an halihazırda stajda olan arkadaşlarımızın eğer sağlık problemleri varsa, eğer ciddi manada ailenizi özlediyseniz ya da Türkiye'ye gitmeniz gerektiren sebepler varsa arkadaşlar Amerika'da stajdayken Türkiye'ye giriş çıkış yapabilirsiniz. 2 yıl kuralınız var biliyorum ama DS 2019 formunuzu imzalattığınız takdirde Türkiye'ye giriş çıkış yapabilirsiniz. Çünkü birçok arkadaşımız böyle bir haklarının olduğunu bilmiyor. Ben burada Jamaikalı bir kızla birlikte staj yapıyorum. Kız 3 ay önce falan abisini kaybetti. Hatta böyle evde çok büyük ağlama sesleri falan vardı. Ben dedim herhalde erkek arkadaşı geldi, kavga mavga ediyorlar yani. Ses çok acayip böyle. Daldım içeri, kız kendinden geçmiş ağlıyor böyle. Dedim ne oldu? Abim öldü falan dedi böyle. Tamam mı?
Sonra 1,5 ay öncesinde falan da şeyde biz mutfakta oturuyoruz. Kıza dedim işte ben dedim şey yapacağım, Türkiye'ye gideceğim geleceğim falan dedim. İşte bunun planlarından bahsediyorum. Kız dedi ki aa dedi öyle bir hakkımız mı var dedi. Dedim var. Dedim senin haberin yok mu? Dedi yok. Dedim hemen sponsoruna görüş. Dedim hemen şey yap. Hani abinin vefat ettiğini de söyle ve hani ülkene dönmen gerektiğini de söyle dedim. Kız hatta benden bir gün öncesinde falan gitti. Hatta size bu süreçte anlatmak istediğim kızdan bağımsız başka bir şey daha var. Şimdi Amerika'dan Türkiye'ye, Türkiye'den de Amerika'ya gideceğiniz süreçlerde hani Covid testi yapmanız gerekiyor. Türkiye'de Covid testi yaptırmak gerçekten Türkiye cennet bu konuda. Gidin abi özel hastaneye, verin 250 liranızı, tamam mı? Yaptırın testinizi. Aynı gün bilemediğiniz bir gün sonra kesin bir şekilde sonuçlanıyor. Burada da testlerinizi ücretsiz olarak CVS ya da Walgreens mi o tarz bir farmasi var. Oralarda ücretsiz olarak yaptırabiliyorsunuz. Ve CVS'de testinizin sonuçlanması 48 saati bulabilmekte. Yani maksimum 48 saati bulabilmekte. Ben de şey o benim gittiğim dönemde de Türk Hava Yolları 72 saate kadar şeyi kabul ediyordu. Test sonuçlarını kabul ediyordu. Ben de ayarladım böyle tam 60 saat kalacak şekilde gittim testimi verdim. Ulan test sonucu açıklanmadı. <laughs> Ben şimdi Kennebunkport'tayım. Uçağa Boston'da bineceğim. İşte buradan Boston'a, Boston İstanbul. Şimdi buradan verdim testi, Covid testini CVS'e. Okey. Bindim trene. Burada Amtrak Station var böyle tren istasyonu 20 dolara götürüyor sizi. Bindim gittim şeye North Station'da indim. Ulan bir gün sonra uçuşum var. Şey yok. Test sonuçlanmadı hala, tamam mı? CVS'in farklı bir şubesine gittim dedim. Bakın ben Kennebunkport'ta testimi verdim. Bakın dedim ya 30-35 saat oldu hala dedim test sonucu gelmedi. Kadın dedi ki ama dedi sonuçlanmayabilir. Dedim nasıl sonuçlanmayabilir? Oğlum internet sitenizde 48 saat yazıyor. Adamı delilendirmeyin. Hemen artık şeylere baktım böyle. One day test diye bir şey var. Böyle gidiyorsun aynı gün size test sonucunuzu veriyor ve onunla uçabiliyorsunuz. Lan bir gittim sonra adam dedi ki 90 dolar. Ha ben de Türk mantığı onu TL ile yap şöyle yap öyle. Ulan dedim 1000 liraya gidip test mi yapılır? Tamam mı? Ama dedim sen dolar kazanıp dolar harcıyorsun. Oradan da randevu aldım. Paramı ödemedim ama randevu aldım. Dedim ki ben dedim yarın işte şu saatte uçuşum var. Dedim kaç saatte sonuçlanır? Dedi ki hani 45 dakikada da sonuçlanan var. 1 saatte de sonuçlanan, 3 saatte de sonuçlanan var. O dedi ödeyeceğiniz paraya bağlı dedim. Tamam dedim. Abi appointment randevumuzu oluşturduk. Tam çıktım böyle şeyden, o one day testten çıktım ofisimden, şeyden CVS'ten mesaj geldi böyle. Allah'tan geldi yani Allah çok şükür geldi. Yoksa bir dünya yine para ödeyecektik. Hani zaten burada 3 kuruş kazanıyoruz bir de onu oraya vermeyelim. Şimdi olayı şu şekilde bağlayalım, toparlayalım, kapanış kısmına geçelim arkadaşlar. Hani elimden geldikçe bu videoda oynamak istemiyorum. Bir şeyleri kesmeyeceğim. Ben doğal şekilde aktarmak istiyorum sizlere.
Bu programı özellikle turizm lisesi ve turizm fakültelerinden mezun olan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın sevgili arkadaşlar, ben turizm lisesi mezunuyum ve turizm fakültelerinden lisans mezunuyum. Turizme dair edindiğim en büyük deneyimleri de turizm lisesinde iken edindim. Tamam, fakültenin de faydasını gördüm ama büyük ölçüde liseden bilgiler, deneyimler, tecrübeler edindim. Ve ya 2012'den beri de ben turizm sektöründe çalışıyorum. Ya benim yoğunluğum ön büro departmanı üzerineydi ama bütün departmanlarda da çalıştım ve deneyim sahibiyim. Hangi departmanda, hangi otelde, hangi şehirde ve hangi konumda olursanız olun turizm sektörü bir özel sektör. Ve Türkiye gibi bir memlekette eğer müdür yalakası yavşağın teki değilseniz, bastırarak söylüyorum bunu, tutunamazsınız. Tutununuzu da varsayalım şu anki Türkiye standartlarında bir turizm çalışanının maaşıyla Türkiye'de güzel, refah bir hayat süremezsiniz. Benim kendi düşüncem, bakın kendi düşüncem, ben dedim ya 2012 yılında başladım turizm sektörüne, turizm lisesine başladım. Gün itibariyle ben otellere garson olarak ekstraya gittim, şunu yaptım, bunu yaptım, hep çalıştım. Tamam. Ve yani ben ilk 2014'te de Antalya'da, yani benim ilk yabancı şehir deneyimim Antalya Belek'tir. Ve Belek'te çalışırken yani ben 5 sene 10 sene sonrasının da hep hayallerini, planlarını kuran bir insanım. Hep kendime diyordum ki ulan ya şimdi açık konuşacağım. Alkol, karı, kız, para her şey sınırsız. Ve yaş 17, 2014, tamam mı? Gözüm dönüyor böyle. Ulan çok süper ya abi, karı, kız, para, şan, şöhret. Tamam, ilk defa bir de Konya gibi bir yerden gidiyorsun. Yani İzmir bebesi olsak eyvallah ama Konya gibi bir yerden gidiyorsun. Ulan gözün boyanıyor böyle, cennet gibi geliyor. Belek. Belek. Tamam mı? Ya daha sonrasında şimdi diyorsun ki abi sen Konyalısın, senin yaşam standartların belli. Benim kurmak istediğim gelecek planları belli. Yani benim kafa yapım belli. Oğlum ben bu işi kaç yaşıma kadar yapacağım? Benim gelebileceğim en son nokta genel müdürlüktür turizm sektöründe. Ki hayalim de oydu bir dönemlere kadar. Yani ön büro departmanından bu yola çıkacak olursanız tamam, çok büyük yalamanız lazım. Üstlerinizde çok büyük yalamanız lazım. Üstünüzdeki adamların karakterli insanlar olması lazım. Yani yavşaklara denk gelirseniz gitmez. Yani öncelikle sektörden soğursunuz. Biliyorum bu videoyu benim akrabalarım da izleyecek. Sizlerden böyle argo kelimeler kullandığım için özür dilerim. Affedin beni. F&B'den yola çıkıp ben tık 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 gideceğim derseniz arkadaşlar sizden çok var F&B departmanında. İmkansız değil ama çok zor. Tamam mı? Ne bileyim işte housekeeping'den gitmeyi hiç düşünmeyin. İmkansız mı? Değil ama çok zor.
O yüzden dolayı hani turizm sektörü insanın saçlarını döküyor. Vallahi bak, insanın saçlarını döküyor. Çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli. Hani benim en son şehir dışı çalıştığım yer Fethiye'ydi. Fethiye'deki çalışma arkadaşlarımdan, müdürlerimden, üstlerimden ve astlarımdan çok memnundum. Yani en son böyle gerçekten zevk alarak, eğlenerek çalıştığım yer Fethiye'ydi benim. Ama yani şöyle bakıyorsunuz, tamam her yer Fethiye gibi değil, her yer benim Fethiye'de çalıştığım ekip gibi değil. Ben Fethiye'deki ekiple devam etmek istesem, bir kariyer planlaması yapsam, belki bir sene sonra ekip dağılacak, 3-5 tane kıl kuyruk insan gelecek, sen işletmeden, otelden yaptığın işten soğuyacaksın. Yani zaten Türkiye'deki misafir profili belli. Rusya'dan uçak düşer, Ruslar kesilir, bitti. Çünkü sen tipe bağımlı olarak çalışan bir çalışansın, tamam mı? Ne bileyim, Amerika ile siyasi bir gerginlik yaşarsın, turistin bitti. Yerli turistten nefret ediyorum. Bakın, Türk milleti başımın üstünde yeri vardır. Ama sizler seyahat etmeyin. Sizler turizmin içine girmeyin. Bak girmeyin. Bu açık büfe, açık büfe olarak adlandırmam yanlış olacaktır. Her şey dahil sistemi bildiğim kadarıyla yalnızca Türkiye'de var. Bunun sebebi sadece turistleri cezbetmek, bağlayabilmek için. Hani Recep İvedik 1'de Recep İvedik oturuyor ya açık büfenin başına. Ya ablacığım kaç tane kaldı bundan diyor ya. Bizim Türk insanımız hepsi aynı değil ama herkes aynı değil. Bir kefeye koyamam. Çoğunluğu bu şekilde. Özellikle sayfiye yani deniz sahil turizminde bu şekilde. Şehir otelciliğine bakacak olursak da eğer, yani şehir otelciliğini ayakta tutan tek şey eğer Kapadokya tarzı bir yerdeyse, dilim sürçtü kusura bakmayın hemen. Tamam mı? Hani Kapadokya tarzı bir yerde ise genellikle sizleri ayakta tutacak iki şey vardır. Birisi şirketlerle çalışırsınız. İkincisi de turlara, yani Çin'den uzak doğudan gelen turlarla, tamam, per person 20 dolara böyle, tamam, her şey dahil bir şekilde yapıştır geçtir. Hani sizleri bunlar ayakta tutar. Korona patladı. Ne oldu? Uzak doğudan tur geliyor mu? Belki yeni yeni gelmeye başlamıştır. Bu yüzden dolayı ben kendi adıma Türkiye'de, yani Türkiye'de turizm sektöründe bir gelecek görmüyorum. Devam etsem çok güzel yerlere gelir miyim? Belki gelebilirim ama ben bu sinire, strese katlanmak istemiyorum. Şimdi şu konuyu çok dağıttım, biraz da toplayacağım. Sevgili turizm mezun arkadaşım, özellikle şu an turizm fakültesi okuyan, Work and Travel'a gitme hayalleri kuran, ya acaba ben yurt dışına nasıl gidebilirim diye düşünen sevgili arkadaşlarım, kardeşlerim. Gidebiliyorsanız Work and Travel Amerika'ya gidin gidin gelin. Ama mezun olduğunuz sene kesinlikle internship'i deneyin. Internship'i sen yapabilirsin ama başka bir bölümün mezun yapamaz.
Yapabilmesi için turizm sektöründe uzun yıllar deneyime ihtiyacı var. Bu da birçok insanda olmayabilir. Olabilir, olmayabilir. Takılma ona. Tamam. Sen sorgusuz sualsiz bir şekilde bu programa katılabiliyorsun kardeşim. Turizm lisesi mezunuysan katıl. Fakültesi mezunuysan katıl. Lisans, ön lisans. Yalnızca açık öğretimleri ayrı tutuyorum. Örgün olarak turizmle bir alakan var ise katıl. Yalnızca rehberlik bölümleri hakkında şöyle bir şey söyleyeceğim. Rehberlik bölümü öğrencileri internship programına katılamazlar. Katılabilmeleri için yalnızca turizm işletmeciliği bölümüyle ortak bazı dersleri var. Bir kredi şey var böyle, bir kredi yakalamaları gerekiyor. Kredi puanını bilmiyorum arkadaşlar. Bunu şeyle başvuracağınız şirketiyle görüşebilirsiniz. Direkt olarak rehberlik öğrencileri bu programa katılamıyor. Eğer ki okumuş olduğu derslerde, almış olduğu derslerdeki kredileri turizm işletmeciliği dersleri ile uyuşuyorsa programa katılabilirler. Hani bu internship programı hakkında detaylı bilgi almak isterseniz de her zaman Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ya da YouTube'dan yorum atın. Ben müsait oldukça görüp geri dönüyorum zaten. Yalnızca sizlerden tek ricam, abi Amerika'ya gelsem nasıl kaçak kalırım? Abi sorma bunu bana. Bana bunu sorma. Kurban oldum. Gel Amerika'ya, tamam, sen kendi yolunu zaten bir şekilde bulursun. Ama bana abi gelsem güzel para kazanır mıyım? Kazanırsın. Net 2 kere 2 4. Kazanırsın. Ama bana yazma yani abi beni Amerika'ya aldırsana. Lan ben abimi aldıramıyorum, tamam mı? Yani ben kendi abimi annemi buraya aldıramıyorum. Seni nasıl aldırayım? Niye aldırayım? Şimdi sevgili arkadaşlar, yani sizden tek ricam bana illegal, illegal sorular sormadığınız müddetçe yazdığınız ben her mesaja cevap vereceğime söz veriyorum sizlere. Yalnızca mesajları çok geç görebilirim. Bir de eğer bana bir şey yazacaksanız, bir soru soracaksanız abi lütfen tek bir şekilde sorun. İşte merhaba Selçuk, programa katılmayı düşünüyorum, bilgi verir misin? Süper. Ama bana Selçuk soru işareti. Ulan sevgilim trip atarken yazmıyor bunu bana. Yani ben sana ilk önce göreceğim ki zaten bu tarz mesajlara cevap vermiyorum da. Göreceğim, daha sonrasında cevap vereceğim. Ya neyse, bu konuya çok fazla takılmak istemiyorum. Videom nereden baksanız bir 22, 23, 24 dakikayı bulmuştur. Bu videoyu şimdiden izleyeceğiniz için çok teşekkür ederim. Yani bu hayatta öncelikle her şey gönlünüzce olsun. Biliyorum ülkemiz zor zamanlar geçiriyor. Her şey güzel olacak diyelim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.